Geçmemişse, efendim, hem bezm olmamışsa eseri de iyi olmaz. Hani ne derler? Bir kadın yemek pişirirken kendi de pişerse yemeği lezzetli olur. Bir yazar roman yazarken, araştırma, inceleme kitabı yazarken, hikaye yazarken vesaire yazarken ruhunu, kalbini, duygularını, benliğini, özünü eserine katabiliyorsa işte o eser zamana dayanıklı olur. Zaman onu eskitemez. Bakınız, Mesnevi 700 seneden fazla bir zamandan beri okunuyor, eskimedi. Kıyamete kadar da eskimeyecek. Nitekim kendisi de sözümün başında ifade ettiğim gibi bizim saltanatımız kıyamete kadar devam edecek diyor. Ediyor işte. Yerli yabancı herkes okuyor. Bana sorarsanız yabancılar daha fazla okuyor. Şimdi sizi mahcup etmemek için ben sormayacağım. Mesnevi'yi baştan sona okuyanlar parmak kaldırsın demeyeceğim. 6 ciltlik, 6 da cilt, üstü de cilt. Öyle anlamayın. 6 ciltlik Mesnevi'yi şerhli olarak ama. Bir arkadaşımız müşteki oldu, şikayetçi oldu. Hazret çok yükseklerde uçuyor, ben ona yetişemiyorum dedi. Haklıdır. Mesnevi'yi ilk okuyuşta anladım diyeni ben anlamam. Mümkün değil efendim. 7-8 aylık bir çocuğa, 1 yaşında, 2 yaşında bir çocuğa siz acılı Urfa kebabı yedirebilir misiniz? Halbuki çok güzel yemektir değil mi efendim? Çok kaliteli yemek. Ama bizim yememiz lazım, bizim yaştakiler. Çocuğa ağır gelir. Mesnevi ile teşbih caizse çok lezzetli manevi bir gıdadır. Fakat o manevi gıdayı alabilmek için belli bir seviyenin üstünde olmamız gerekiyor. Bu sakın artık ben Mesnevi okumayacağım hükmüne, kararına sizi vardırmasın. Ama şunu vurgulayarak söyleyeyim ki bir ön hazırlık gerekiyor. Mevlana'nın hayatı bilinecek, Şems-i Tebrizi bilinecek, Hüsamettin Çelebi bilinecek, Salahaddin Zerkubi bilinecek, Muhakkık Tirmizi bilinecek, efendim Mesnevi ne demektir, o zamanki Türk Devleti'nin, Selçuklu Devleti'nin durumu, Moğollar, efendim diğer İslami ilimler, fıkıh, hadis, kelam, tefsir, aruz vezni, tasavvuf.
ve benzeri ilimler üç aşağı beş yukarı bilinecek ki Mevlana'nın ve Mesnevi'nin zevkine varabilirsiniz. Dolayısıyla benim bu kürsüde olmam sizlerden farklı olduğumu göstermiyor. Ben de Mesnevi ve Mevlana karşısında gözleri fena halde kamaşan fakat Mevlana aşkıyla tutuşan zavallı bir adamım. Eğer bu kırık dökük cümlelerim esnasında sürçülisan edersem, evvela gönüller sultanı Mevlana'nın aziz ruhaniyetinden özür dilerim, sonra da sizden. Düşünebiliyor musunuz? Bütün dünyanın hayran olduğu Mevlana hakkında benim gibi ilmi hiç olmayan ama biraz ilgisi olan, bilgisi olmayan ama ilgisi olan bir insan konuşacak. Aman Allah, ne günlere kaldık. Siz Bekri Mustafa'yı hiç duydunuz mu? Şaribül leyli ve nehar. Ne demek? Şaribül leyli ve nehar. Hadi bakayım bizim Osmanlıca talebeleri. Gece gündüz içki içen Bekri Mustafa. Bizim Neyzen'e benziyor. 4. Murat zamanında yaşamış. Efendim. Fakat çok nüktedan, zeki. Ben severim kendisini. Efendim, kafanız karışmasınız. Hoca da içki içen bir adamı seviyor demeyiniz. Biz birçok halt edenleri de seviyoruz. O ayrı konu. Bu bir gün cenaze geçiyormuş bir yerden. Tabut cenaze alayı. İndirin, indirin demiş tabutu. İndirmişler. Tabutun başına varmış, bir şeyler söylemiş. Ya Mustafa demişler. Asıl adı Mustafa'dır. Bekri Mustafa. Mustafa o ölüdür. Anlamaz, duymaz, işitmez. Canım anladım. Şimdi bu ahirete gidiyor. Burada işitmiyor ama orada işitecek. Mutlaka soracaklar. Efendim, dünyanın hali nasıldı diye sana soracaklar. Uzun uzun laf etmene gerek yok. Şu cümleyi söyle, onlar dünyanın ne hale geldiğini anlar. Bekri Mustafa Ulu Cami'de imamlık yapıyor. Şimdi Mevlana'yı anlatmak da bana düştü.
Şefik Can hocamız burada olsa da Mevlana'yı anlatsaydı. Mithat Bahari Beytur burada olsa da Mevlana'yı anlatsaydı. Tahirül Mevlevi ki 1951'de rahmeti Rahman'a kavuştu. Burada olsaydı Mevlana'yı anlatsaydı, sizi bilmem ama 10 saat hiç ara vermeden konuşsaydı bu zatlar, bilhassa Tahirül Mevlevi, ben kılımı kıpırdatmadan dinlerdim. Aman Allah'ım. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Mesnevi'yi anlamıyoruz kardeşim diyenlere tavsiye ediyorum. Buyurun Tahirül Mevlevi'nin şerhini alın okuyun. O zaman da karşıma gelin anlamıyorum diye. O zaman ben size başka bir şey anlatırım. Evet. Nasıl anlaşılmazmış? Hazreti Mevlana anlasınlar diye insanlar bunu yazdı. Elin gavuru anlıyor da biz mi anlamıyoruz? Dünyada Mesnevi'nin en güzel şerhini iki kişi yapmıştır. Birisi demin adından bahsettiğim Galata Mevlevi Hanesi'nin postnişini İsmail Ankaravi, Rusuhi Dede. Diğeri de bir gayrimüslim efendim. Kim bu gayrimüslim? Haydi bakalım soru soralım. İngiliz Doğu bilimcisi Nicholson. Müthiş bir şerhtir. Muazzam bir şerhtir. Tahirül Mevlevi de oradan çok istifade etmiştir. Fesubhanallah. O da Ankaravi'den almıştır. Ankaravi olduğuna bakmayınız. Kendisi İstanbuli'dir. Ankara doğumlu olduğu için efendim. Halbuki burada yatıyor Galata Mevlevi Hanesi. En güzel şerh onundur. 6 cilt düzeltiyorum. 7 cilt halinde Mesnevi'yi şerh etmiştir. Lakin aldanmayın, 7. cilt uydurmadır. Hatta Mevlana'nın ve Mesnevi'nin aleyhinde bir takım dedikodular da vardır. Ama niye şerh etmiştir? Merakınızı tahrik etmek için bunun sebebini burada söylemeyeceğim. Sonra yine bana musallat olursunuz. Çok enteresan bir konu. Ben onu Şefik Can hocama sordum. Tahirül Mevlevi'nin talebesi. Bir iki sene önce vefat etti. 92 yaşındaydı ben bu soruyu kendisine sorunca. Çok güzel izah etti. Aklıma yattı. Hiç boşa beklemeyin, yine söylemeyeceğim. Geçelim. Demek ki özetle söyleyecek olursak Mesnevi Dükkanından istediğiniz malı, eşyayı rahat alabilmeniz için efendim Mesnevi bahçesindeki çiçeklerden daha fazla istifade edebilmek için mutlaka ama mutlaka şerhlisini, yani açıklamalısını okumanız gerekiyor. Tavsiyem Tahirül Mevlevi, talebesi Şefik Can Hoca, ama tasavvufi yönden daha fazla zevk almak istiyorum diyorsanız, yine kendisi de bir Mevlana aşığı ve musiki şinas olan Ahmet Avni Konuk merhumun 13 ciltlik Mesnevi şerhini okumanız gerekiyor. Bir de Mesnevi tam değil de birinci cildini, ikinci cildini, üçüncü cildine kadar şerh edenler var. Mesela ilk cildini şerh edenlerden merhum Kenan Rıfai, bizim Kubbealtı'nın kitabıdır o. O da çok mühim bir Mesnevi şerhidir. Bir, Abidin Paşa'nın Mesnevi şerhi elimizde hem Osmanlıcası hem de Latin harflerine çevrilmişi var. Bu son derece mühim bir zattır. Abidin Paşa, Ankara, Sivas, Diyarbakır gibi illerimizde valilik yapmış Sultan Abdülhamit döneminde efendim Balkan kökenli bir aileden geliyor. Dino ailesinden meşhur ressam Abidin Dino onun torunudur. Kendisi de Fatih Haziresinde Fatih Sultan Mehmet'in türbesinde yatıyor. Onun Mesnevi şerhi de son derece önemlidir. Yine tasavvufi açıdan büyük bir zevkle Mesnevi okumak istiyorsanız İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin Mesnevi'nin Ruhu, yani Ruhul Mesnevi isimli eseri okumanız gerekiyor. Bunun da hem Osmanlıcası hem de Latinize edilmiş hali piyasada mevcut. Abdülbaki Gölpınarlı'nın var. Daha çok dünyada üzerinde en fazla çalışılan, en fazla şerh yazılan kitaplardandır Mesnevi. Az önce de söylediğim gibi bizden çok yabancılar ilgileniyor. İran'da da çok Mesnevi vardır. Efendim, Mesnevi ile Mevlana ile ilgili kitaplar bizden fazla, onu açık söyleyelim. Bu bakımdan biraz bizim kendimizi kınamamız gerekiyor. Efendim işte bu eser ağırdır, iki sayfa okuduktan sonra bir şey anlamadım diye hemen kenara atmayalım. Anlama, öğrenme gayretinde olalım. Tabii ki ağır bir mevzudur ama anlaşılmaz bir mevzu değildir. Anlaşılmayacaksa Mevlana niye yazdı?
Şimdi diyorlar ki bazı aklı evveller ve bir takım nevzuhur ilahiyatçılar, efendim Mesnevi kurt kuş hikayesi. Her bir sürü hikaye var. Küçümsüyor şimdi. Hey canı çıkmayasıca. Kur'an-ı Kerim'de öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim'in çoğu hikaye. Eski peygamberlerin, eski kavimlerin, değil mi efendim? Hayat hikayeleri, niçin helak oldukları. Ama gerek Kur'an'da, gerek Mesnevi'de, gerek Safahat'ta anlatılan hikayeler ders vermek içindir. Orada yoksa yazarı insanlara ben hikaye anlatayım diye anlatmıyor onları. Ama insan zihni, insan kafası mücerret, soyut konuları anlamakta zorlanır. Onları müşahhas hale getirmek lazım ki rahat anlasın. Onun için Akif gibi, Mevlana gibi, Feridüddin Attar gibi müellifler hikaye yoluyla, çoktur hikaye yoluyla anlatılan kitaplar, tefsirler mesela. O bakımdan sakın ha hikayelere bunlar hikayedir diye küçük görmeyelim. Bu vesileyle aklıma bir husus geldi. Son devrin büyük şairlerinden ve Osmanlı dönemi son devrinin büyük şairlerinden Koniçalı Kazım Paşa diye bir zat var. Koniça Balkanlarda bir şehir ama şu anda Balkanlarda hangi ülkede bu şehir onu ben de bilmiyorum.